Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda isim fiillerle ilgili çalışmalar yapacağız. Cümle içinde isim fiilleri bulmaya çalışacağız ve isim fiillerle ilgili test çözeceğiz. Ayrıca çıkmış sorulara da bakacağız. Şimdi ilk olarak cümle içerisinde isim fiilleri bulmamız gerekiyor. İsim fiil deyince bizim aklımıza 3 tane ek gelmesi lazımdı. Neydi bu ekler? Ma eki, ış eki ve mak eki. Bunları nasıl kodlamıştık? Ma, ış, mak diye kodlamıştık. Şimdi ilk cümlemizden başlayalım. Artık evden uzaklaşması gerekiyor. Şimdi isim fiili arıyorum. Bir kere fiilimsi olmanın şartı neydi? Fiilden türemiş olması lazımdı. Onun için fiilden türemiş olmayan sözcükleri eliyorum. Artık bakın fiilden türememiş, ona bakmama gerek yok. Evden kökü ev isim, bu da fiilden türememiş, bu da gitti. Uzaklaşmak var ve gerekmek var. İki tane elimde fiilden türemiş sözcük var. Şimdi gerekmekten başlarsak eğer ne eki almış? Yor eki almış. Buradaki yor eki neydi? Şimdiki zaman ekiydi. Yani fiilimsi eki almamış. Bunu da eliyorum. Uzaklaşması. Uzak isim kökü. Burada gördüğünüz gibi aldığı eklerle ne olmuş? Artık bir fiil gövdesi olmuş. Ve burada hangi fiilimsi ekini görüyoruz? Ma ekini görüyoruz. Bakın ma ışmak ekinden ma'yı görüyoruz. Fiil gövdesinden türemiş. Ma ekini almış. O zaman bu sözcük artık isim fiildir. İkinci cümlemize bakalım. Tatilde yanınıza gelmek istiyorum. Şimdi hemen fiil kökünden türememiş olanları eleyelim. Tatilde gitti, yanınıza gitti. Gelmek ve istiyorum var. Bakın yor şimdiki zamanla çekimlenmiş. Ne oluyordu? Fiilimsiler çekimlenemiyordu. Gitti. Gelmek kaldı. Bakın fiil kökünden türemiş. Gördüğünüz gibi hangi fiilimsi ekini almış? Mek ekini almış. Maışmaktaki meki almış. Demek ki bu sözcük isim fiil oluyor. Üçüncü cümlemize bakalım. Eski günleri hatırlaması bizi çok mutlu etti. Eski günler biz çok mutlu. Bakın ettiye bakalım. Herhangi bir fiilimsi eki yok. Zaten geçmiş zamanla çekimlenmiş. Hatırlaması. Hemen bakın hatırlamak fiilini görüyoruz burada. Hatırlamak fiili hangi eki almış? Ma ekini almış. Demek ki bu sözcüğüm nedir? Fiilimsidir.
Son cümlemize bakalım. Bu bekleyiş misafirleri tedirgin etti. Bu gitti, misafirler, tedirgin, bakın etti gitti. Bekleyiş var burada. Bakın beklemek, burada bir fiil gövdesi var. Bunu görüyoruz. Hangi eki almış? İş ekini almış. Fiilden türemiş. İsim fiil eklerinden birisini almış. Demek ki bu sözcük nedir? İsim fiildir. Diğer sayfamıza geçiyoruz şimdi. Önce siz cümlelere bir göz atın. Buradaki isim fiilleri bulmaya çalışın. Daha sonra videoyu devam ettirerek kontrollerinizi yapabilirsiniz. Lise yıllarımda hızlı okuma eğitimleri aldığımı hatırlıyorum. Şimdi yine bir önceki sayfada yaptığım gibi fiilden türememiş olanları eliyorum. Lise yıllarımda hızlı, bakın okuma okumaktan türüyor fiil, eğitim, aldığım, almak var burada ama herhangi bir isim fiil eki almış mı? Ma, ışmak eklerinden birini almış mı? Hayır. Bu da gitti. Hatırlıyorum. Aynı şekilde tamam, hatırlamak fiilden türüyor ama ma, ışmak eklerinden herhangi birini almamış. Bu da gitti. Okuma sözcüğüne bakalım. Oku bir fiildir. Hangi eki almış? Bakın ma isim fiil ekini almış. O zaman bu sözcüğüm ne oldu? İsim fiil oldu. Diğer adıyla ad eylem. Diğer cümlemize bakıyoruz. İnsan binlerce yıldır gelişmeye devam ediyor. Şimdi biraz daha hızlı gideceğim bundan sonra. Elediğim sözcükleri niye elediğimi tekrar söyleyeyim. İsim soylu olanları eliyoruz. İnsan binlerce yıldır devam ediyor'a bakıyorum. Yor ekini almış. Şimdiki zaman eki bu. Gitti. Gelişmeye. Gelişmek fiilini görüyorum. Aldığı ek nedir burada? M ekini almış. Yani isim fiil eklerinden birisini almış. Bu sözcük ne olur? İsim fiil olur. Disiplinli çalışmak başarılı olmanın altın anahtarıdır. Ne var burada? Bakın artık bazı eklerin benim dikkatimi çekiyor olması lazım. Buradaki mak ekini gördük. Hemen bir kontrol edelim. Çalış. Bakın çalış bir fiildir. Çalış fiiline isim fiil eklerinden birisi gelmiş. O halde bu sözcük ne olmuş? İsim fiil olmuş. Son cümlemiz, öğretmenimiz Albert Camus'un Düşüş romanını hepimize önerdi. Öğretmen isim gitti. Zaten özel isim gitti.
Roman isim, hepimiz isim, önermek fiil ancak di geçmiş zaman ekini almış. Bu da gitti. Düşüşe bakalım. Bunun kökü nedir? Düştür. Yani düşmektir. Düş. Aldığı ek ne? Bakın üş ekini almış. Bu üş neydi? Maışmaktaki üş ekiydi. O zaman bu sözcük ne olmuş? İsim fiil olmuş. Diğer sayfamıza geçiyoruz. Burada bir çoktan seçmeli soru var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük isim fiil değildir? Bakın isim fiil değildir. İsim fiili gördüm. Hemen ne yapıyorum? Hemen eklerini bir yazayım sorunun başına. Ma eki var, ış eki var ve mak eki var. Bunları bilmem gerekiyor. İsim fiil olmasının şartı neydi? Bu ekleri alacak ve fiil kökünden türeyecek. A şıkkı. Sınıfa erken saatte ulaşmaya çalıştım. Bakın ulaşmaya ifademize bakalım. Kökümüz ne? Ulaş. Bakın ulaş bir fiildir. Ulaşmak manasında. Ne ekini almış burada? Ma ekini almış. Yani fiilden türemiş ve isim fiil eklerinden birisini almış. O zaman bu sözcük isim fiildir. Aradığım cevap bu değil. B'ye bakıyorum. Beton yollarda koşma fazla dikkat gerektirir. Yine hemen bakıyorum. Koş, koşmak bir nedir? Koşmak bir fiil köküdür. Fiil köküne ne eki gelmiş? İsim fiil eklerimden ma eki gelmiş. O zaman aradığım cevap yine B'de olamaz. Şimdi C'ye bakıyorum. Kitap okuma alışkanlığı erken yaşta kazanılmalı. Okuma. Aynı şekilde bakın oku nedir? Bir fiil köküdür. Ne ekini almış? Ma ekini almış. Yani bir isim fiil ekini almış. Fiil kökü isim fiil eklerinden birisini almış. O zaman artık nedir? İsim fiildir. Aradığım cevap bu değil. Denizli'ye bakalım. Hiç kimseye bu şekilde kaba davranma. Şimdi burada kafanız karışmasın. İsim fiilleri anlattığımız videoda bahsetmiştik. Demiştik ki ma eki aynı zamanda olumsuzluk ekidir. İkisinin yazılışı da aynıdır. Birbiriyle karışmasın dedik. Şimdi bakalım kelimemizin köküne davranmak. Davranmak. Bakın bir fiil. Şuradaki kısa çizgi mekmak anlamına geliyordu. Aldığı ek ne? Ma. Eğer anlamdan yola çıkmazsanız, ezber giderseniz bunu fiilimsi olarak düşünebilirsiniz. Ama buradaki ma eki bakın ne diyor? Kaba davranmak işini yapma diyor. Bir işi yapmama anlamı var. O zaman bu nedir?
Olumsuzluk ekidir. Bu olumsuzluk eki. İsim fiili eki olan MMA değil. O zaman aradığım cevap ne olacak? D seçeneği olacak. Diğer bir sorumuza bakalım şimdi. Yine bir çoktan seçmeli sorumuz var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla isim fiil bulunmaktadır? Demek ki neymiş? Bir cümlede birden fazla fiilimsi bulunabiliyormuş. İsim fiili gördüm. Hemen eklerimi yazacağım. Karışmasını istemiyorum. Neydi bunlar? Ma, ış, mak. Siz de soruları çözerken ekleri yazarsanız daha kolay olur. Hızlıca yemek yemek uzmanlar tarafından riskli olarak değerlendiriliyor. Şimdi ne yapıyorum? Önce isim fiilleri aramam lazım. Hızlıca gitti. Yemek yemek. Bakın iki tane aynı kelime var burada. Ama bunların ikisi türce birbirinden farklı. Yemek yemek. Bakın buradaki yemek bir şeyin ismidir. Kalıcı isim olmuştur yemek. Ama ikincisi bir eylemin ismidir. Eylemin ismi, bir hareketin ismi, bir fiilin ismi olduğu için buna isim fiil diyoruz. Bakın buradaki mek eki nedir? İsim fiil ekidir. Bu da isim fiildir. İki yemek birbirinden farklı. Bu isim, bu isim fiil. Uzmanlar, hayır isim fiil değil. Tarafından isim fiil değil. Riskli isim fiil değil. Olarak isim fiil değil. Değerlendiriliyor. Bakın burada da ma ışmak eklerinden birisi yok. Bu da gitti. Cümlemde kaç tane isim fiil var? Bir tane var. Sadece bu sözcük isim fiil. O zaman aradığım cevap bu değil. Şuraya çarpı atıyorum. Geldik B seçeneğine. Bu belgeyi mesai saatleri içinde teslim etmek gerekiyor. Hemen isim fiil olmayanları eliyorum. Bu belge mesai saatleri içinde teslim. Neye göre eliyorum bunları? İsim soylu olanları eliyorum. Veya fiillere geldiğimde mesela bakın gerekiyor bir fiil ama maışmak eklerinden birisini almış mı? Hayır. Bunu da eliyorum. Ne kaldı? Etmek. Bakın dikkatli baktığımızda kökü nedir? Et. Yediğimiz et manasında değil bu. Teslim etmek manasındaki et yani fiil. Ne ekini almış? Mek ekini almış. Var mı yukarıda maışmak? Bakın burada ne olmuş? Mek olmuş. Bu sözcük isim fiil. Ancak bu cümlede başka bir isim fiil var mı? Yok. O zaman ne oldu? Aradığım cevap B seçeneği değil. Hemen C'ye bakalım. Okuma ve dinleme alıcı dil becerilerindendir. Şimdi okumaya bakıyorum. Kökü oku. Bir fiil. Aldığı ek ne? Ma. Yani bir isim fiil eki. Bu isim fiil. Devam ediyorum. Dinleme. Kökü ne bunun? Dinle.
Aldığı ek ne? M, yani bir isim fiil eki. Bakın ikisi de isim fiil. Alıcı isim fiil değil. Dil isim fiil değil. Becerilerindendir. Zaten isim soylu bir sözcük gitti. Bakın kaç tane varmış? Okuma, dinleme. Bu cümlemde iki tane isim fiil var. Ancak hemen işaretlemiyorum. Ne yapıyorum? D'ye de bakmam lazım. Belki gözümden bir şey kaçmıştır. Tüm şıklara bakıyoruz. Şansımı burada denemeye karar verdim. Şans isim soylu gitti. Burada isim soylu gitti. Deneme tamam fiil soylu. Karar bakın verdim, bakıyoruz almış mı isim fiil eklerini? Hayır, gitti. Deneme bakın denemekten geliyor. Bir fiil kökünden geliyor. Aldığı ek M, yani bir isim fiil eki. Bu sözcük isim fiil. Ancak kaç tane var? Bir tane var. Aradığım cevap bu da değil. Aradığım cevap ne oldu? C seçeneği oldu. Diğer sorumuza geçiyoruz. Açma sözcüğü hangi cümlede fiilimsi görevinde kullanılmıştır? Bakın ma dikkatimizi çekti. Ma aynı zamanda olumsuzluk eki de olabilir. Veya bu sözcük kalıplaşmış isim de olabilir. İsim fiil olması için ne olacak? Bir fiilin ismi olacak. Önce şıklara siz bir göz atın. Daha sonra videoyu devam ettirip doğru cevaba bakarız. Şimdi A seçeneğinden başlıyoruz. Bize gelmeden pastaneye uğrayıp iki açma almış. Bakın açma, iki açma almış. Burada açma bir yiyeceğin adı. Poğaça türü bir yiyeceğin adı. Bakın ne olmuş? Kalıplaşmış isim olmuş. Bir fiilin adı değil, bir nesnenin adı olmuş. Bu durumda ne deriz buna? Kalıplaşmış isim. Yani fiilimsi görevinde kullanılmamış. A seçeneği gitti. B'ye bakıyoruz. Kitaplarımı açma zamanı gelmiş bile. Bakın buradaki açmaya dikkat edin. Kitaplarımı açma. Bakın açmak eyleminin adı olmuş burada. Kitabın sayfasını açarız. Onun gibi düşünün. Açmak eyleminin adı olmuş. Bir eylemin adı olmuş. Yani bir fiilin adı olmuş. Ne deriz buna o zaman? İsim fiil diyebiliriz. Aldığı eki ma'yı da gördük. Ne yapıyoruz? İşaretlemiyoruz. C ile D'yi kontrol edelim. Ben yokken telefon çalarsa sakın açma. Bakın bir önceki soruda da anlatmıştık. Sakın açma diyor. Yani açma işini, telefonu açma işini yapmama anlamı var. Nedir bu? Olumsuzluk ekidir. Buradaki ma olumsuzluk eki. Fiilimsi değil. Pencereyi açmadığım için o da havalanmadı. Bakın yine açma ifadesini görüyoruz. Ne yapmış? Pencereyi açmadığım için. Açma işini yapmama anlamı var. Açmadığım için diyor. Yine buradaki ma olumsuzluk ekidir. Aradığım cevap ne olacak? B seçeneği olacak.
Evet, diğer sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki fiilimsinin Türce özdeşi aşağıdaki cümlelerin hangisinde bulunmaktadır? Şimdi Türce özdeş ifadesi burada karşımıza çıktı. Türce özdeşi demek aynı tip demek. 3 tane bizim ne vardı? Fiilimsimiz vardı. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil vardı. Yukarıdaki cümleyi okuyup içinde bulan fiilimsinin türünü tespit edeceğiz. İsim fiil mi, sıfat fiil mi yoksa zarf fiil mi? Daha sonra aşağıdaki şıklara tek tek inip aynı türden olan fiilimsiyi bulmamız gerekiyor. Cümleye baktığımızda bilgisayarı kapatmak için yukarı çıktı. Bilgisayar isim soylu bir sözcük. İçin, yukarı, bunları eledim. Çıktı, ne almış? Geçmiş zaman ekini almış. Fiilimsi eki yok. Gitti. Kapatmak. Bakın ne oldu burada? Kapat bir fiildir. Ne almış buradaki fiilimiz? Mak ekini, isim fiil ekini almış. Demek ki bu cümlemdeki fiilimsi neymiş? İsim fiil. O zaman şıklarda ne arayacağım? İsim fiil arayacağım. A seçeneğine baktığımızda bu arada isim fiil eklerini yazalım. Ma, ış ve neydi? Mak. Kırılan kalemini masanın üzerine bıraktı. Şimdi kırılmaktan geliyor, bir fiil kökünden geliyor. Ancak maaşmak eklerini almamış gitti. Kalemini, kalem isim gitti. Masanın, masa isim gitti. Üzerine yine aynı şekilde bunu da eledim. Bıraktı. Tamam, bırakmak fiil ancak geçmiş zaman ekini almış. İsim fiil eklerini almamış. Bu da gitti. B seçeneği rüzgar tam karşımızdan çok kuvvetli esiyordu. Bakın isim fiil ekini alan hiçbir sözcük yok. C. Yavru kuşun çırpınışı hepimizin içini acıttı. Yavru kuş çırpınış, bakın nereden geliyor? Çırpınmaktan geliyor. Bir fiil kökü var burada. Gövdesi var. Çırpınış. Bak ne almış? Iş ekini almış. İsim fiil ekini almış. Hemen işaretlemiyorum. Devamında kontrol etmem gerekiyor. Hepimiz isim, içini isim ne oldu? Acıttı. Tamam, fiil var burada. Ancak ne almış? T geçmiş zaman ekini almış. Sürekli arka sokaklarda, bakın sürekli gitti. Arka sokaklar isim, oynayarak, tamam, oynamak nedir? Bir fiil gövdesidir ama maaşmak eklerini almamış. Gitti. Zaman isim, geçirir, yine maaşmak ekleri yok, gitti. Benim hangi seçeneğimde isim fiil var? C seçeneğimde isim fiil var. Türce özdeşi, yukarıda da isim fiil bulduğum için Türce özdeşini ne yaptım? Burada buldum. Şimdi çıkmış bir soru var burada. 2014 yılında TEOG sınavında, liselere giriş sınavında çıkmış bir soru. Bu cümlede numaralandırılmış kelimelerden hangisi fiilimsidir diyor. Kitapta 5 duyumuzla, bakın duyu bir isimdir değil mi? Fiilimsi olmanın şartı neydi? Fiil kökünden veya gövdesinden türemiş olmaktı. Gitti. Tanıyıp hoşlandığımız şeylerden verimli çalışmanın, bu kelimeye bakalım. Çalışmak bir fiildir. Ne ekini almış burada? Ma ekini almış. Nerede vardı ma eki? İsim fiil eklerinden birisiydi. Fiile gelmiş. İsim fiil eklerinden birisi. O zaman bu sözcük ne olur? İsim fiil olur. İşaretlemiyorum. Ne yapmam lazım? Diğer sözcüklere de bakmam lazım. Belki gözümden bir şey kaçmıştır. Çalışmanın doyulmaz sevincinden ve birbirimize duyduğumuz sevgiden. Bakın sevgi bu bir isim. Yani sevmek fiilinden türemiş bir isim. Artık isim olmuş. Gitti. Söz eden şiirler bulunuyor. Bulunmak fiil. Ne ekini almış? Şimdiki zaman ekini almış. Bir fiilimsi eki almamış. Gitti. Aradığım cevap ne olacak? B olacak. Çalışma sözcüğü bir isim fiildir. Evet, 2013'te çıkmış bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil bir isim tamlaması oluşturmuştur? Bakın bu soruda iki şeyi bilmemiz gerekiyor. Hem isim fiili bilmemiz gerekiyor hem de 6. sınıf konularından olan isim tamlamasını bilmemiz gerekiyor. İsim tamlaması neydi? Birden çok ismin bir araya gelerek bir varlığı karşılamasıydı. İlgi ekleri ve iyelik eklerinden hatırlarsınız. Şimdi A seçeneğine bakalım. Dikkat çekmek için çaba harcadı. Buradaki isim fiilim ne? Çekmek. Bakın dikkat çekmek. Buradaki fiilimsi grubum bu. Burada bir isim tamlaması yok. Neden? Çünkü iyelik eki söz konusu değil. B. Üçümüz de güle oynaya koşuyorduk demiş. Burada bir isim fiili var mı? Üçümüz güle oynaya koşuyorduk. Burada bir isim fiil zaten yok. Şiiri okuyuş tarzı hepimizi duygulandırdı. Şiir isim. Okuyuş tarzı. Bakın okumaktan geliyor. Okumak bir fiildir. Ne ekini almış? Uş ekini almış. Yani bir isim fiil ekini almış. Okuyuş sözcüğü bir isim fiil. Bakalım isim tamlaması oluşturmuş mu? Nedir buradaki isim fiil grubu? Okuyuş tarzı. Bakın ne yapmış? İyelik ekini almış. Okuyuş tarzı ne olacak aradığım cevap? C olacak. Ancak Denizli'ye de bakıyoruz. Sabah saatlerinde gelen mektubu defalarca okuduk. İsim fiil var mı bakalım. Sabah isim gitti. Saatlerinde isim gitti.
Gelen, gelmek kökünden türüyor ama isim fiil eklerini almamış. Gitti. Mektup, bakın isim, defalarca isim, okuduk. Bakın ne var burada? Fiilden türemiş ancak isim fiil eklerini almamış. Bu da gitti. Aradığım cevap ne olacak? C seçeneği olacak. Okuyuş tarzı bir nedir? Bir isim tamlamasıdır. Evet, videomuz burada bitiyor. Hepinize kolay gelsin.